State of Survival'a hoş geldiniz arkadaşlar. Sol üstteki resme tıklıyoruz. Ayarlar menüsü, karakter yönetimi, yeni karakter oluştur. Buraya eyalet 503 yazıyoruz. Aratıyoruz. Seç. Evet, bu eyalette zaten iki karakterim olduğu için ben tekrardan karakter oluşturamıyorum. Siz buraya tıkladıktan sonra hesabınızı geliştirmeye başlıyorsunuz. Aynı haritada iki tane farklı karakter oluşturabilirsiniz. İki tane farklı karakter oluşturmanızı öneririm. Karakterimizi oluşturduktan sonra birliğe giriyoruz. Biraz hesabımızı geliştiriyoruz. Ondan sonra birliğe geliyoruz. Sur Türkiye Birliği'ne katılıyoruz. Burada tümüne yardım et deyince puan alıyorsunuz buradan. Buradaki aldığınız puanları birlik dükkanında harcayabilirsiniz. Bakın birikmiş 127.000 olmuş. 1 saat hızlandırma alabilirsiniz. Barış ateşi 8 saat boyunca sizi korumayı sağlar. Alabilirsiniz. Yer değiştiriciler var. Birlik yer değiştirici. Normalde diğer kapsülleri harcamıyoruz. Yer değiştirmeyi istediğimiz zaman bunları alıp böyle kullanıyoruz. Evet, birliğe katıldıktan sonra bir ikincisi yapacağımız şey birliğin olduğu bölgeye ışınlanmak. Bunu da sırt çantasında bulunan, onu az sonra göstereyim. Evet. Yani buraya ışınlanacaksınız. Buraya ışınlanmak için sırt çantası. Sırt çantasından diğeri tıklayın. Gelişmiş yer değiştirici bu. Evet. Gördünüz buna tıkladığımı. Evet. Birlik yer değiştirici. Yerleşim yerini birlik liderinin yakınına yerleştiriyor. Bunu kullan dediğinizde haritaya ışınlanıyorsunuz. Evet, haritaya katıldık. En önemli görevlerimizin başında Birlik savaşı beta var. Burada hiçbir kaybınız olmaz. Aksine burada kazandıkça ödüllerimiz artıyor. Sol veya sağ kulvarları seçin, katılın. Bu savaştan kazandığımızda bunları alıyoruz. Burada hangileri almanızı öneririm? En altta 3 tane var, evet arkadaşlar, görüyorsunuz, şey yaptım. Evet, bu üçünden almanızı öneririm. Diğerleri için burada harcama yapmanıza gerek yok. Birlik savaşını kazanmak önemli. Buna katılın. Hiçbir asker kaybınız vesaire olmaz. Direkt katılıyorsunuz. Kazandığınız zaman yükseliyor ve ödüller kazanıyoruz. 6 kişilik takımın içinde birinci olmak önemli. Bu sol altın çok iyi basmıyor. Takılıyor bazen. Evet ve kazandığımız için de işte bu heykeli aldık arkadaşlar. Sizlerle daha da güçleneceğiz. Burada istihbarattan görevleri yapabilirsiniz. Yapılmış görevlerin üstünde kırmızı işareti var. Onları toplayalım. Evet, biraz sırt çantasındaki eşyaları tanıtayım. Sandıklar, av çuvalı varmış. Açalım bunu hemen. Altısını da kullan diyelim. Evet, bize bu hediyeleri gönderdi. Toplayalım. Şef ekipman malzemesi. Burada da çok önemli şeyler çıkıyor. Evet, çok iyi oldu. Bu da yiyecek, tahta, demir, petrol. <clears throat> Evet, metal, yiyecek, odun, benzin. Bunları açıyoruz. Bunlar sandığımıza gitmiş oluyor. İstediğimiz zaman kullanıyoruz. Evet, çok iyi bir parça çıktı. Bunda da Eva çıktı. Tamamdır. Evet, bu kaynakları buradan kullanmıyoruz. İhtiyacımız olduğu zaman bina inşaatını yaparken kullanıyoruz. Oraya sonra gireyim, anlatayım onu. Sandıklar tamam. Kaynaklarımız burada. Kahramanı geliştirmek için kullan diyelim. Seviye atlarsam size de göstereyim nasıl ilerlettiğimizi. Evet, seviye atladık. Yeteneklere giriyoruz. Savaş ve ekonomi alanında kendinizi geliştirebilirsiniz. Çok önemli olan yetenekler var. Onlar önemli.
Maksimum yürüyüş kapasitesini 30 dakika boyunca %10 arttırıyormuş. Soğuma süresi 12 saat diyor. Evet, alet iyileştirme. Bina inşa hızını arttırıyor. Önemli şeyler var yani. İlerledikçe aynen bu da bina inşa hızını artırıyor. Daha hızlı binalar yapıyorsunuz. Yeni inşaat ya da araştırma görevlerinin süresini %20 azaltır. 5 dakika içerisinde başlatılan görevler için geçerlidir. Soğuma süresi 24 saat diyor. Evet, sırt çantasında diğer şeylere devam edelim. Hızlandırmalardan anlatacağım. Evet, burada kullanmıyoruz. Zaten kullanmak için buton yok. Bina inşaat hızı vesaire onları da kullanıyoruz. Hemen bitirmek için. Evet, savaş şeyleri. Barış ateşi 2 saat boyunca korunmanızı sağlar. Gözetleme sinyal bozucu sizi gözetlemelerini engeller. Yürüyüşü geri çağırma, bir hedefe asker gönderdiniz. O hedefe varmadan önce geri çağırabilirsiniz. Bu da yürüyüş süresini %50 azaltır diyor. 4 dakikalık gideceğiniz yere 2 dakikada varırsınız yani. Buradaki ekipmanlar da önemli. Bunları kahramanları geliştirmede kullanıyoruz. Videoya merak ettiklerinizi yazın. Daha geniş kapsamlı da anlatabilirim. Hızlıca anlatmak istiyorum. Evet, yer değiştiriciyi anlatmıştım. Onu bölgeye ışınlanmak için kesinlikle kullanın. Hemen bölgede olun. Bir de enerji hücresi birikiyor. Enerji hücresini bir yerde harcayamıyorsunuz. Sadece burada harcıyorsunuz. Bağış yap kısmına geliyorsunuz. Buraya yaptıkça size puan birikiyor bağış.